Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlar, evli olan arkadaşlarımın evlilik enerjilerine, eş faktörlerinize, durumlarınıza ve güncel enerji akışlarınızdaki net vurgularınızı yorumlayacağım. Ee, gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin. En derin bilinçaltında ne varsa bize tek tek versin arkadaşlar. Ee, hazırsanız başlıyoruz. He, evli değilsinizdir. Evlilik enerjileri, nişanlı olabilirsiniz, sözlü olabilirsiniz. Ciddi bir beraberlik, uzun vadeli bir ilişkiniz, uzun soluklu bir ilişkiniz vardır. Sonunuzu merak eden arkadaşlarımızın enerjilerini de katabiliriz buraya. Ee, yapmanız gerekenler arkadaşlar, abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız olacak. Gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin. Ee, en derin bilinçaltında ilişki enerjilerinizi yorumlayacağım. Eş faktörü, evlilik enerjilerinde olan arkadaşlarım ya da nişan, söz, düğün gibi e, vurgular ve ciddi e, uzun soluklu bir beraberlik olup da sonunu merak eden arkadaşlarımızın niyet enerjileri gündemimde. Gözlerinizi kapatın, aklınızdaki kişinin ismini üç kere söyleyin. Eğer ki bana birebir ulaşmak istiyorsanız Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi çok da uzatmak istemiyorum başlangıç konuşmasını ama anlamanız için yani tabii ki bunu söylemek zorundayım. Çünkü niyet enerjilerimiz çok önemli. Öncelikle evli olan arkadaşlarımızın evlilik enerjilerine bakacağım. Aklınızdaki kişi evli olabilir. Siz evli olabilirsiniz. Eşiniz olur, yuvanız olur. Artık net enerjiler neyse. Aklınızdaki kişi nasıl bir boyutta ise arkadaşlarım bakacağız. Evli olan arkadaşlarımızın niyet enerjilerindeki ilişki açılımlarına hoş geldiniz diyorum. Ve isimleri söylediniz. Şimdi ben de aklımızdaki kişinin, eş faktörlerimizin ciddi bir beraberlik enerjileri içerisinde uzun soluklu bir beraberlik döngüsündeyseniz, nişan, söz, düğün gibi bir kavram içerisinde bulunup belirsizlik içerisine giren arkadaşlarımız var ise, karıştırmayalım, şöyle açalım. Net enerjilerini bize yansıtsın. Evet.
Bizimle konuşsun yani. Güncel enerji akışlarınızı yorumlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle aça aça gideceğim canlarım. Arkadaşlarım, hadi bakalım. En güzel olanlar, en güzel enerjileriniz, güzel olanlar çıksın inşallah. E, hayat enerjinize. Tabii ki güncel enerji akışlarınızı yorumluyorum. Başlıyoruz. Of, of, of. Bakın arkadaşlar, şimdi ben ne açtım? Yıkılan bir e, evlilik enerjisi. Eğer ki evliliğiniz bir yıkım aşamasındaysa, eş faktörünüz tarafından bir fındıklar kırılmışsa, bakın yediği naneler ortaya çıktıysa, bir takım olayları keşfetmiş ve sizi e, şimşekli yani fırtınalı, sıkıntılı, e, kaoslu enerjiler içerisine sokan bir eş faktörünüz oluşmuş. Ve sizi o çıkmazın, o enerjilerle alakalı, yani nasıl söyleyeyim, hani bunu sen bana nasıl yaparsın? Ben bunu hak edecek ne yaptım? Hani o kadar çok böyle düşünce enerjisine gitmişsiniz ki arkadaşlarım. Yani bu ağaç ya da bu soy ağacımız nereye kadar devam edecek? Ben ikiye bölünmüş durumdayım. Hani e, sağa baksam boş, sola baksam dolu. Yani ne yapacağımı, neye karar vereceğimi emin ol bilemiyorum diyorsunuz. Aklınızdaki kişi e, ve size karşı e, ikilemde kaldığını e, ve iki kişi döngüsü tarafından e, güç vurgularda, yani size farklı boyutlarda, e, farklı enerjilerde boyutunu göstermiş. Yani şöyle tabiri caizse arkadaşlarım, e, aslında bu zamana kadar <laughs> bakıyormuş, ay çok pardon, bakıyormuşsunuz ama maalesef gözleriniz kapalıymış. Anca uyanışa geçmişsiniz, anca görmüşsünüz bazı gerçekleri e, ve ben uyandım artık diyorsunuz. Düşünüyorsunuz, aklınızdaki bir takım şeyler, yani yaşatılan, e, yapılan olaylar sizi gerçekten düşünceye, e, bunu bana nasıl yapar, bunu bana nasıl yaşatır gibi bayağı bir karamsar enerjilere e, girmişsiniz ve size bir şeyler sunulmuş. Ama siz bu döngüde yıkım enerjisine giderken e, artık aklın eş faktörünüz sanki böyle hani bu yıkımı yaşamayalım. Evet, biz yıkım arifesindeyiz. Arkasında dönen bir döngüde olabilir ama ismi içerisinde E, L, I harfleri görüyorum. Özellikle G harfi, E harfi, I harfi, S harfi, E, R harfleri olan arkadaşlarım dikkat etmesi gerekiyor. Evlilik enerjinizdeki sizin enerjiniz ve etrafınızdaki insanlar tarafından konuşulma, göz önünde birçok insan biliyormuş. Ben bu zamana kadar duymadım, görmedim eylemlerine kadar gitmişsiniz arkadaşlarım. Üzüntü enerjileri içerisinde olmuşsunuz. Fındıklar kırılmış ve bunlar ortaya çıkmış gibi durumlar.
Bazı sırlar ortaya çıkmış arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ben şimdi hangi yola gideceğimi bilmiyorum. Yani eş faktörünüz, sevdiğiniz kişi e, olarak da bakın, eğer ciddi bir beraberlik içerisindeyseniz evet siz bu döngüde e, mutluluğu, yuva kurma eylemlere gitmek istiyorsunuz. Evet, belki de evliliğinizde bir çocuk istiyorsunuz ya da bir çocuğunuz var demek istiyorum. E, sağlık enerjisindeyken içsel konularınızda ve eksik enerjileriniz olduğunu bir takım olaylar içerisinde şehir değişiklikleri, değişiklikleri, eş faktörünüzün başka iş fonksiyonlarına geçiş yapması, bir takım olaylar sizi düşündürmüş arkadaşlar. Hani ne olacak, nasıl bitecek, nasıl ilerleyeceğiz, iletişimler nasıl olacak, hani biz bu boyutta nasıl gideceğiz gibi durumlarınız oluşmuş. He, aklınızdaki kişi dönemsel e, bir dünya enerjisindeyse arkadaşlarım, yani farklı bir şehir, başka bir ülke döngüsü olabilir, başka bir şehirde çalışıyor olabilir. Eşiniz, sevdiğiniz ya da aklınızdaki kişinin e, evli oluşu vesaire artık uyanı alacaksınız. E, farklı boyutlara, farklı şehirlere gitme, gelme döngüleri içerisinde ya da farklı boyutlarda başka şehirlerde olduğunu söyleyen bir enerjisi var. E, ve ben burada düşünen bir aklınızdaki kişi görüyorum. Eş faktörünüzde on altı enerjisi verdi. Ve ters bakarsam e, ters bakarsam on üç vurgusu veriyor arkadaşlarım. on altı on üç. Yani on altı Mayıs on üç Mayıs tarihleri aralığında aklınızdaki kişi eş faktörünüzle alakalı bir konu hala bir konuyla ilgili bir olay ya da bir durumla iletişime geçebilir ya da bir konu hakkında e, bir e, size bir şey danışabilir. Yani zor durumda olduğunu bir konu hakkında destek ya da yardım isteyebilirmiş arkadaşlarım. Ya da sizden bir destek ya da size e, yapmış olduğu hataları fark etme gibi durumlarla iletişime geçeceğini söylüyor bana burada kendisi. E diyorsunuz ki evet şimdi benim avucumun ortasına düştün. Şimdi arkadaşlarım e, aklınızdaki kişi kendi işinin, yani eşiniz olabilir, kendi işinin e, patronu olabilir, sevdiğiniz kişi kendi işinin patronunda olabilir. E, ve ben burada e, sizin sırrınızı ya da bir sır enerjiniz var. E, üç arkadaş, üç ortak arkadaş ya da e, arkadaş ortamınızla alakalı tanışıklıklarınız ya da bir şekilde durumlarını kontrol altına aldığınız bir takım olaylarla karşı karşıya kalmışsınız. Sevdiğiniz kişiyle alakalı ama evinize giren, hanenize giren, dostum dediğiniz insanın Bir sinsiliğini, bir kara kediliğini ya da bir problemini, problemiyle karşı karşıya kalacaksınız. Hani çok mükemmel zaman geçirmiş olabilirsiniz. Aynı tabaktan yemek yemiş olabilirsiniz. Aynı sofrada, aynı sofrayı paylaşmış olabilirsiniz. Ee, ama ki bir takım şüpheleriniz ya da e, kaygı enerjileriniz varsa bir kişi hakkında, evet, hissiyatlarınızda asla yanılmadığınızı adlandırabilirim arkadaşlarım. Çalışma ortamları yahut hissettiğiniz bazı problemler, hane içerisine giren ya da aynı ortamda bulunduğunuz karakterler döngüsü sizi tereddüde ve şüpheye düşürdüğünü söyleyebilirim. Öncelikle arkadaşlarım, evet, e, bazı pürüzleriniz var. Okul enerjisi. Eğer aklınızda kişi okul hayatı varsa öğretmendir, okuma döngüsündedir. Ya da e, farklı vurgularda severek bir beraberlik yaşıyorsunuzdur. Uzun soluklu bir beraberliğiniz vardır ya da severek evlilik yapmış olabilirsiniz. Ama burada e, sizin bazı hani böyle su... Um, su grubu, mesela Balık burcu, akrep, e, Balık burcu, Yengeç burcu gibi e, bazı özelliklerde olan e, Balık burcu ağırlıklı arkadaşlarım, duygusallık enerjiler yaşıyorsunuz. E, bazı kararlar almışsınız. Artık e, e, ben e, o kadar ceremesini çektim. Evet, ben seni sevdim. Bazı hatalarını kabul ettim. Bundan sonra ben seni izleyeceğim eylemine gideceksiniz. Yani siz mesela burada bir e, şöyle söyleyeyim. E, bir kişinin e, bunları ben yaptım, benim sayemde bu konumdasın. İşte ben şu an için e, seni seyrediyorum. Çok fedakarlıklar yapmış olabilirsiniz. Artık bundan sonra her şeyi elinizden, kolunuzdan çekeceğinizi görüyorum. K, E, M, A, L harfi olan arkadaşlarımızın, bir de H, Ü, S, E, N, I, Y, N harfleri olan arkadaşlarımızın çok yakın bir zaman içerisinde bir de <laughs> E, N, E, Z, R harfleri arkadaşlarım. Kendinizde bir değişim yaşayacaksınız. De- değişim yaşatır, yaşayacaksınız. Hani e, görselliğinizde, saçınızda bir takım olay e, düşünceleriniz var. E, kendinizde bir değişim e, yaratacağınızı ve bunu etrafınızdaki insanlar tarafından fark edilme döngüsüne gireceğinizi de söyleyebilirim. Evet, siz artık güçlü olduğunuzun farkına varacaksınız ilişki olarak. Çünkü çok sabır etmişsiniz, sabretmişsiniz. Her konuda fidanlanma, hani bir şeyleri başlama, bir şeyleri en baştan başlatma. Artık bu sıkıntılardan, bu enerjilerden, onun ailesi ya da bir takım sıkıntılardan arınacak mıyız gibi durumlarınız var. Aklınızdaki kişinin şu anki enerjisinde, evet, yoğun duygularda, yoğun düşüncelerde siz varsınız. Eğer ki dönemsel gidiş enerjileri varsa eş faktörünüzün, uzun vadeli sevgilinizin ya da nişan, düğün, nişan, söz gibi Kenetli bağlarınızın olduğu bir sevgi enerjiniz varsa dönemsel bir e, gidiş döngüsü farklı boyutlarda olduğunu söylüyor kendisi. Ama size bir adım atacağını söyledi. E, e, dizleriyle alakalı ya da ayaklarıyla alakalı sıkıntılar çektiğini, yapmış olduğu işlerle alakalı problemler yaşadığını söylüyor kendisi. Evet, siz her konuda destek olmuşsunuz. Maddi, manevi konularda her konuda e, verici olmuşsunuz. Onun her sıkışıklığında yanında olmaya çalışmışsınız. Benden de bu kadar artık, ben de bu kadar yapabilirim. Çünkü sen e, bunun bana netliğini anlatmıyorsun. Yani sen bunları ne yaptın? Bana yalanlar söylediğini ya da şüphe ediyorum senden gibi analizleriniz var arkadaşlarım. Evet, aklınızdaki kişiyle, hanenizle, eşinizle sık sık tartışmalarınız, özellikle sizin hissiyatlarınızla ve düşüncelerinizle kaynaklı onun gittiği yollarla ilgili tartışma yaşadığınızı görüyorum. Öncelikle arkadaşlarım, hissiyatlarınız çok kuvvetli dediğim, tekrar söylüyorum. E, ve sizin bazı e, beklenti içerisinde olduğunuzu söylediniz. Aklınızdaki kişi, sevdiğiniz eşinizden bir beklenti içerisinde olduğunuzu. Evet, bu beklendiğin, beklediğiniz döngü çok yakında hayatınıza girecek. Ama şimdi daha detaylı toparlayıcı gidersem canlarım, e, bazen kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz bu evlilik enerjinizde. E, sizi yalnız hissettiriyor. E, yani önceden her şey çok mükemmelken, her şey çok güzelken, e, birden dönemsel size karşı kır, kırıcı lafları, e, sizi yalnız bırakışları, e, geri, yeri geliyor yalnız başınıza yemek yiyorsunuz, yeri geliyor tek başınıza kalıyorsunuz. E, yani içsel e, duygu olarak e, ve e, bir konuda artık diyorsunuz ki canım yanıyor, bunu artık konuşacağım döngüsünde çok boşluklardayım diyorsunuz. Aklınızdaki kişi hatasını anlayacak ve size karşı sevgisiyle, özürüyle bir şekilde adım atacağını görüyorum. Belki de nişan arifesindesiniz, sözlenme, tanıştırma gibi durumlarınız var. Bu çok uzamış. Neden bu boşluğa itiyorsun? Neden uzatıyorsun? Bir ışık göremiyorum. Geleceğimiz var mı gibi. Evet, isteme gibi durumlarınız olacakmış arkadaşlar. Tanıştırma gibi durumlarınız olacak ve muradınıza erecek ve hızlı bir döngüde gerçekleşecek bu döngü. Bazen sizden sakladığı sırlar var gibi geliyor. Özellikle onun gittiği yolları izni sürüyorsunuz. Hani nereye gidiyor, ne yapıyor, ne şey yapıyor gibi hissiyatlar enerjisindesiniz canlarım. Şimdi daha detaylı anlatırsam, eğer evliyseniz arkadaşlarım, şimdi böyle böyle gideceğim. Eğer bir evlilik enerjisindeyseniz, belki yedi yıllık, belki on yedi yıllık, belki yedi aylık bir evliliğiniz var. Küçük küçük sıkıntılar, küçük küçük problemler yaşıyorsunuz. Özellikle Eylül ayı gibi bu hanede çatırda, çatırdanmalar olmuş ya da olacak. Bu Eylül ya da geçtiğimiz Eylül ayında bazı sıkıntılar yaşamışsınız. Bu sıkıntılar Eylül ayı gibi tekrarlayacak. Hani sizin dönemsel bu vurgularınız dönemsel aylarda bazı sıkıntılar mı, bazı frekanslardan mı bir takım olaylar yaşıyorsunuz, sıkıntılar yaşıyorsunuz, bir takım kavgalarınız olabilir. Sessiz kalmanızı öneriyorum. Özellikle sekizinci ayda özellikle bir takım önünüze çıkacak olan şeyler var. Bazen kendinizi çok yalnız hissediyorsunuz. İkilemde çok kalıyorsunuz. Size sunulan hiçbir şey olmadığını söylüyorsunuz bana burada. Hani sevgi yok, saygı yok, ilgi yok. Yani ben neyi bekliyorum, ne yapıyorum, çok üzülüyor, üzülüyorum. Hani e, bir şeyin mi var diyor insanlar bana. Mutsuz bir yüz enerjisi de olan bir e, vurgu görüyorum arkadaşlarım burada. Ama artık gözünüzü açacaksınız arkadaşlarım. Bu zamana kadar kapattığınız o gözler açılacağını görüyorum. Artık olayları farklı boyutlardan bakacağınızı, farklı zihniyetlerde olacağınızı, kendinizde köklü değişimler yaşayacağınızı, bu kilo verme gibi, zayıflama gibi, saç renginiz gibi, yüzde farklılık gibi, botoks gibi bazı değişimler içerisine gideceğinizi görüyorum. Evet, evlilik enerjinizde çocuk isteyen arkadaşlarımız var. Çocuk isteyen evlisinizdir. Evet, birbirinize sadık bir evliliğiniz var. Ama çocuk eylemine muhtaç ve çocuk döngüsüne gitmek istiyorsunuz. Belki uzun soluklu bir evliliğiniz var. Çok güzel vakitler geçiriyorsunuz. Çocukları çok seven bir çiftsiniz. Ama bazı sıkıntılarınız var. Belki yaştan kaynaklı, belki de dönemsel vurgularınızdan kaynaklı sağlıkla alakalı tedavi amaçlı bazı problemler yaşamışsınız geçmiş enerjilerinizde. Ee, ama çok istiyorsunuz. Evet, kucağınıza bir çocuk eylemi içerisinde bulunacaksınız. O çok istediğiniz çocuk özlemi hayat enerjinize gireceğini söyleyebilirim. Ee, eşinizle alakalı e, e, bir takım denge problemleri yaşıyorsunuz. E, bir anı bir anına uymuyor. E, bazı e, dengesizlikleri onun tedaviye, hani onun ciddi anlamda bu tarz tavırları, hareketleri ve e, bağımlılıkları gerçekten ya da böyle e, mesela bir şeyler kullandığı zaman e, kendinden geçiyor, ne yaptığını bilmiyor olabilir. Bunun kaygısı içerisinde olabilirsiniz. E, şimdi şöyle bakalım arkadaşlarım. Ay, böyle bir sıkıntı geldi bana. Hani bu evli enerjilerde bazı sinsilikler, problemler de var da hani kötüye gitmek de istemiyorum açıkçası arkadaşlarım. Çok zorluklar çeken arkadaşlarımız var. Korkuları olan arkadaşlarımız var. Bazı arkadaşlarımız gerçekten bıkmış ve bitirmek istiyor. Düşsün artık yakamdan diyen arkadaşlarımız var. Ama Ee, bir türlü böyle e, sıkıntılar üst üste gelmesi, bir takım hani yatak ayrımlarınız, e, ilişki sonlarınız, iletişimsizlikler, aynı evin içerisinde olup ayrı döngülerde oluşlarınız farklı boyutlara kadar taşımışsınız bu evliliğinizi. E, şüpheleriniz var, çok ikilemde kalmışsınız. E, şüphe ettiğiniz onun çalışma ortamında yahut bir şekilde geçmişte yapmış olduğu yediği fındıkları tekrarlar mı gibi bir kaygı çalışıyorsunuz. Eğer bunu yaşatır mı bana gibi durumlarınız var. E, hanenizde çok büyük değişimler yaşayacaksınız. Şehir değişimi gibi. Eğer biz taşınacak mıyız, edecek miyiz, iş değişimleri gibi. E, evet, bir şehir değişimi ya da e, farklı boyutlarda taşınma döngüleri içerisine gireceğinizi görüyorum. Eğer bir çocuk eğiliminiz varsa, e, çocuğunuz var ise çocuklarla alakalı hani hep böyle e, affetme döngüsüne gitmişsiniz. Hep onları düşünmüşsünüz. Onlar olmasaydı çoktan biz zaten hani bu, bu kadar uzun tutmaz gibi durumlarınız olmuş arkadaşlarım. E, bazı arkadaşlarımızın evlilikleri çok güçlü, çok güzel enerjilerde ama eril enerjiye göre dişil enerji daha baskın karakter olarak görüyorum. Eril daha pasif olarak gözüküyor e, ve dişil enerjinin aklında da başka bir boyut enerjisi var. Düşündüğü ya da aklına kalan bir takım vurgular döngüsü olduğunu söyleyebilirim arkadaşlarım. Eğer evlilik enerjilerindeyseniz, sevgiliniz varsa uzun soluklu bir e, evlilik e, sevgili boyutundaysanız artık ilişkinizde ne olacak diyorsanız e, aklınızdaki kişi, yani sevdiğiniz kişi bazı olaylardan evet e, kaçıyor gibi geliyor size ve siz onunla hep beklenti halindemişsiniz. Artık ne zaman isteyeceksiniz, ne zaman aileler tanışacak, ne zaman istemeye geleceksiniz gibi bir takım olaylarınız var burada. E, ya da bizim ilişkimiz artık ne zaman e, evlilik teklifiyle sonuçlanacak? Çok yakın zamanda arkadaşlarım. Bir iletişimle, bir sürprizle, bir çivi görüyorum. Ee, ve ben burada e, bir meyve enerjisi görsem daha detaylı olacak ama neyse vermemiş. Ee, mesela bir mektup görüyorum, bir kutlama diyor. Yani size e, bir piknikte, bir tatil enerjinizde ya da bir sürpriz döngünüzde e, size karşı e, gayet böyle e, tekliflere açık bir enerjide, bu evlilik teklifi olabilir. Artık hani e, önden bir teklif enerjisinde bulunabileceğini söyleyebilirim. E, hayatınızı, dünyanızda bekarsınız, evlilik enerjilerinde olacakmışsınız ve hayatınıza renk katacak e, ve gerçekten iste, işte bunu istiyordum, bu enerjiyi istiyordum. Kendi kapınızı, kendi yuvanızı, kendi evinize doğru yönelme vurguları içerisine girecekmişsiniz. Arkadaşlar, hissiyatlarınız çok kuvvetli. Bazı matematiksel problemler çözme gibi durumlarınız var.
Parasal konular, evet ben bu insanla sonsuzluk istiyorum diyorsunuz ama aklınızdaki kişinin bir hayat enerjisi var ve ona netlik düşüncelerinizi aktaramıyorsunuz. Onun evet mutsuz bir döngüde olduğunu farkındasınız. Eğer ki hayatınızda e, ki kişinin evlilik enerjileri varsa e, yoğun düşünceleriniz var. Beni düşünüyor mu? E, hep böyle onun evliliğine kafa yoruyorsunuz. E, bu, bu da sizi gerçekten çok üzüyor, çok kırıyor, çok böyle bazen dik başlı oluyorsunuz. Bazen böyle ona karşı e, surat eylemleriniz ve dönemsel böyle saplantı vurguları haline gitmiş olduğunuz döngüleriniz var. E, evet, e, bazı döngülerde aklınızdaki kişi e, bir takım olumsuzluklar yaşıyor. Verdiği sözleri zamanında tutamıyor ya da size verdiği döngülerde netlik kazandıramıyor. Ama çok yakın bir zaman içerisinde bir buluşma sağlayacaksınız ama bir takım bir yalanı var. Bu yalanı ortaya çıkartacakmışsınız. Bilginiz olsun. Ee, sizin e, yine bir şüpheniz var. Arkadaşlar, e, eşin yani hayatındaki kişiden hariç başka bir görüşme eyleminde olan biri var mı gibi e, bir duruma girmişsiniz. Bunun bir tavır enerjisindesiniz. Çünkü çevrim içi enerjileri, WhatsApp grupları ya da bir takım yazıştığınız dönüm noktasıyla hani onun başka bir döngüde olduğunu farkına varmışsınızdır. Bu sizi birazcık karamsarlığa itiyor olabilir aşk enerjinizde. Ama size karşı aşk ve tutkusunun devam ettiğini söyledi. Sadece geçmişi olduğu için bir takım problemlerini e, halledemiyor. O yüzden tekrarlanma, çocuk vurguları vesaire gibi durumlar olduğu için hemen karar verememe ve düşünme eylemleri içerisinde bulunan bir aklınızdaki kişi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışık ile kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın.